Bu parçada mit ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tarih bakımından mit, dini merasimden doğar ve onunla ilgilidir. C şıkkına baktığımızda mitler dini merasimden doğar ve onunla ilgilidir. Onun sözlü kısmı ve temsil ettiği hadisenin hikayesidir. Merasim toplumun dini temsilcisi tarafından tehlikeleri önlemek ve verimi artırmak için yapılır. Mit, tarlaların verimini artırmak, aileyi çoğaltmak, gençlere toplumun örf ve adetlerini öğretmek ve ölülere mezardaki hayatları için yiyecek sağlamak maksadıyla tekrar tekrar yapılan bu merasimlere benzer. Yani mitler toplumun gençlerine bilgi verir ve insana yaşamındaki görevlerini öğretir diyoruz. Fakat daha geniş bir anlamda mitler toplumun ve dünyanın başlangıcı ve yazgısı ile ilgili söyleneni belli olmayan manzum hikayelerdir. Mitler söyleneni belli olmayan manzum hikayelerdir. Aynı zamanda mitler toplumun başlangıcı ve kaderiyle ilgilidir diyoruz. Mitler toplumun gençlerine dünyanın nasıl ve niçin yaratıldığını, insanların niçin böyle yaşadığını anlatmak, tabiatı tanımaları için onlara gerekli bilgileri vermek ve insanın hayattaki görevinin ne olduğunu öğretmek için yaratılmışlardır. Mitler geçmişten günümüze varlığını sürdüren anlatılardır diyor. Böyle bir söyleme parçada yer vermediği için cevabımız B seçeneği. Bu parçada bilmecelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Halk bilmeceleri hiçbir zaman çocuklar için uydurulmuş veya çocuklar tarafından yaratılmış şeyler değildir. Baktığımızda halk bilmeceleri çocuklar tarafından uydurulmamıştır diyor. Bilmeceler çocuklar için de uydurulmuş değildir. Bilmecelerimizin doğrudan doğruya çocuk terbiyesiyle ilgilisi bulunmamakla beraber bazıları henüz küçük bir kelime dünyasına, dar bir görüş ve hayal gücü ufkuna sahip bulunan çocukların da ilgisini çekmektedir diyor. Bilmecelerin doğrudan çocuk terbiyesiyle ilgisi bulunmaz. Yukarıda bahsettiği üzere bilmeceler çocukların da ilgisini çekmektedir. Çocukların kelime dünyası ve hayal gücü bilmeceleri anlayamaz değil, anlamaktadırlar, ufkunu genişletir, ilgisini çeker diye bahsetmiş. O yüzden cevabımız E seçeneği.
Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Divan edebiyatında mensur eserler nitelik ve nicelik bakımından önemli olmasına rağmen genellikle şiir eksenli bir sanat anlayışı hakim olmuştur. Divan edebiyatı şiir eksenli bir edebiyattır diyoruz. Bu nedenle nesir güçlü divan geleneğinin gölgesinde kalmıştır. Divan edebiyatında nesir şiirinin gölgesinde kalmıştır diyoruz. Edebiyat denince hep divan şiiri ve bu şiirin ögeleriyle bezenmiş süslü nesir akla gelir. Nesirde de sadece sanatlı üslup ile ortaya konan inşa anlaşılır. Oysa eski edebiyatta güçlü bir nesir geleneği vardır. Sade ve süslü diye adlandırılan bu nesir iki koldan gelişimini sürdürmüştür. Yani nesir sade ve süslü olmak üzere iki koldan gelişmiştir. Nesirde görülen bu iki eğilim tanzimata kadar kesintiye uğramadan ürünlerini vermeye devam etmiştir. Sade ve süslü nesir tanzimata kadar kesintisiz devam etmiştir diyebiliriz. Divan edebiyatında şiirden sonra en sevilen tür süslü nesirdir diye bir söylem yoktur. Böyle bir bilgi verilmemiştir bize. O yüzden cevabımız E seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Düzenli yazma ve konuşmanın hayatta büyük bir yeri ve önemi vardır. İnsan olaylar karşısındaki tavrını genellikle yazma veya konuşma yoluyla ortaya koyar. Yazı insanın olaylar karşısındaki davranışını ortaya koyar diyoruz. Yazma ve konuşma insanlık tarihi boyunca en etkili ve sağlıklı iki anlaşma vasıtasıdır demiş. Yazma ve konuşma insanlık tarihi boyunca en etkili ve sağlıklı anlaşma aracıdır diyoruz. Milletlerin ve dünyanın kaderini etkileyen önder kişilerin özelliklerinden biri de güzel konuşmalarıdır. Güzel konuşan insan duygu ve düşüncelerini belli bir düzen içinde sözle ifade edebilen insandır. Duygu ve düşüncelerini belirli bir düzen içinde söyleyen insan güzel konuşur. Güzel yazan insan ise duygu ve düşüncelerini düzenli bir biçimde yazıya geçirebilen insandır diyoruz. Duygu ve düşüncelerini düzenli bir biçimde yazıya geçiren insan güzel yazar diyoruz. İnsanlık tarihini etkileyenler hem güzel yazan hem de güzel konuşan insanlardır. Değil, milletlerin ve dünyanın kaderini etkileyen önder kişilerin özelliklerinden biri de güzel konuşmalarıdır diyerek bu cümleye red getiriyoruz, değinilmemiştir diyoruz. Cevabımız B seçeneği.